Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname talep bakımı için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.